Bu eğitimde U S D T dondurma yöntemini kullanarak bir ürün için nasıl ödeme yapacağınızı göstereceğiz. İlginizi çeken ürünü seçip satın al butonuna tıklayın. Ödeme yöntemi seçme ekranı açılacaktır. U S D T dondurma yöntemini seçin. Ödeme koşullarını kabul ettiğinizi onaylamak için kutuyu işaretleyin ve satın al butonuna tıklayın. Dondurmayı kaldırmak için Ultima Chain ağındaki Ultima cüzdan adresini belirtmeniz gereken bir ekran açılacaktır. Bu adrese üç yıl sonra dondurulmuş Ultima'nızı geri alacaksınız. Cüzdanınızı belirtin, şartlar ve koşulları kabul ettiğinizi belirten kutucuğu işaretleyin ve satın almayı onayla butonuna tıklayın. Daha sonra U S D T tokenlerinizi göndermeniz gereken U S D T T R C yirmi adresinin yer aldığı bir ekran açılacak. Belirtilen miktarı bu adrese gönderin. Ödeme tamamlandığında bununla ilgili bir mesaj göreceksiniz. Bundan sonra Smart cüzdanınızda eşdeğer miktarda Ultima Coin dondurulacak ve üç yıl sonra bu dondurulan coinleri geri alabilirsiniz. Hazır lisans ücretini U S D T dondurma yöntemini kullanarak ödediniz.